Tamam. Katiller kendilerini tek tek ele veriyorlar yavrularım. Tek tek kendilerini ele veriyorlar, bunu bilin. Ve çok ağır bir bedel ödeyecekler inşallah. Bir Ali aldılar, binlerce Ali İsmail oldu. Bunu böyle bilin. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sevgili dostlar,
Hepimiz Ali'yiz, öldürmekle bitmeyiz. Hepimiz Ali'yiz.
Şimdi avukatlarımız da açıklama yapacaklar davayla ilgili.
Arkadaşlar, hepinize candan teşekkürlerimizi sunuyoruz bize bugün destek olduğunuz için. Biz orada adalet mücadelesini verirken sizin buradaki desteğinizi emin olun çok hissettik. Bu yüzden sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Sabah duruşmadan önce de söylemiştik. Adaletin üstünü örtmeye çalıştılar. Her türlü hileyi, desiseyi kullandılar. Ali İsmail'in katillerini saklamak, Ali İsmail'in katillerini adaletten kurtarmak için. Ama adaletin pençesinden kurtaramayacaklar. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Ali İsmail'in hesabını sonuna kadar ve muhakkak soracağız arkadaşlar. Bu ülkede halkın avukatları var, avukatlar var, adalet için çalışan avukatlar var. Hepinize selamlar arkadaşlar.
ÇHD'nin temsilcisi. Sevgili dostlar, ÇHD temsilcisi de aramızda, o da size bir açıklama yapacak duruşmayla ilgili.
Değerli dostlar, yoldaşlar, sizlerle alanlardan, karakollardan, mahkeme salonlarından tanışıyoruz. Hepiniz kardeşimizsiniz, müvekkilimizsiniz, yoldaşımızsınız. Merhaba. Arkadaşlar, bu davaya biz Çağdaş Hukukçular Derneği olarak ilgi gösterdiğimizde Eskişehir Valiliği açıklamalar yaptı. Dedi ki, bazı avukatlar var, bu davaya gelip ortalığı provoke edecekler. Bunlar dediler, terörist avukatlar dediler. Ve dosya buraya geldi. Biz diyoruz ki bugün Türkiye'nin 7-8 ilinden avukat arkadaşlarımıza Ali için, adalet için buraya geldik. Biz bu haklı davanın, biz bu katliamın, biz bu ailenin avukatıyız. Bu mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz arkadaşlar. Hep birlikte olacağız. Buradan adaleti sağlayana kadar hep birlikte mücadele edeceğiz. Ve sizlere tutuklu avukat arkadaşlarımızdan selam getirdim. Devrimci avukatlar onurumuzdur diyoruz. Arkadaşlar, Arkadaşlar, davada bugün biz bütün sanıkların, katillerin ağzından bu cinayetin nasıl birlikte işlendiğini, o sokakta onlarca kişinin dövüldüğünü gördük. Sivil katiller şunu söylediler: biz polislerden talimat aldık, bunlar vurun dediler. Polisler birbirlerine suç atfında bulundu. Ve buna rağmen tutuksuz katiller hala yargılanıyor. Bunlar polis ve hala görevlerinin başında, hala bellerinde silah var, hala herkes için tehlikeli durumdalar. Mahkemeden bu tutuksuz katillerin de tutuklanmasını istedik fakat reddetti mahkeme bu talebimizi. Dosyada bulunan 4 tutuklu, biri polis, üçü sivil olmak üzere 4 tutuklu katilin tutukluluğunun devamına karar verildi. Diğer tutuksuzlar bakımından bu talebimiz, tutuklanma talebimiz reddedildi. Duruşmamız da 12 Mayıs saat 10'a bırakıldı. O gün hep birlikte yine Ali için, adalet için burada olacağız. Teşekkürler.
Harika.